Bir saat. Adam yorgun argın eve döndüğünde beş yaşındaki oğlunu kapının önünde beklerken bulmuş. Çocuk babasına, "Baba, bir saate ne kadar kazanıyorsun?" diye sormuş. Zaten yorgun gelen adam, "Bu seni ilgilendirmez" diye cevaplamış. Bunun üzerine çocuk, "Babacığım lütfen bilmek istiyorum" diye cevap vermiş. Adam, "İlla ki bilmek istiyorsan yirmi dolar kazanıyorum" diye cevap vermiş. Bunun üzerine çocuk, "Peki bana on dolar borç verir misin baba?" diye sormuş. Adam iyice sinirlenip, "Benim senin saçma oyuncaklarına veya benzer şeylere ayıracak param yok. Hadi derhal odana git ve kapını kapat" demiş. Çocuk sessizce odasına çıkıp kapısını kapatmış. Adam sinirli sinirli, çocuk nasıl böyle şeylere cesaret eder diye düşünmüş. Aradan bir saat geçtikten sonra adam biraz daha sakinleşmiş ve çocuğa parayı neden istediğini bile sormadığını düşünmüş. Belki de gerçekten lazımdı. Yukarı çocuğun odasına çıkmış ve kapıyı açmış. Yatağında olan çocuğa, "Uyuyor musun?" diye sormuş. Çocuk, "Hayır" demiş. "Al bakalım istediğin on doları. Daha az önce sert davrandığım için üzgünüm ama uzun ve yorucu gün geçirdim" demiş. Çocuk sevinçle haykırmış. "Teşekkür ederim babacığım." Yastığının altından diğer buruşuk paraları çıkarmış. Adamın suratına bakmış. Yavaşça paraları saymış. Bunu gören adam iyice sinirlenerek, "Paran olduğu halde neden benden para istiyorsun?" demiş çocuk. "Ama yeterince yoktu" demiş. Ve paraları babasına uzatarak, "İşte yirmi dolar. Bir saatini bana ayırır mısın?" demiş.